Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi hikayemi anlatacağım. Kısa bir hikaye. Ben daha çok küçüktüm. Benim iki erkek kardeşim vardı. Biz çok mutlu bir aileydik, annem ve babam. <clears throat> Ancak kötü bir nedenden annem ve babam ayrılmak zorunda kaldı. Babam bizi terk etti gitti. Annem ise yanımızda kalmayı tercih etti. Ve bu olayların hepsi benim büyük babam, yani dedem yüzünden oldu. Annem bizi bırakıp gidebilirdi aslında ama gitmedi. Kendine söz verdi bize bakacağına. Çünkü o bizi bırakıp gitseydi o anne olmayacaktı. Babam gitti ve başka biriyle evlendi, bir çocuk yaptı. O çok mutluydu ama benim umurumda değildi. Ben büyüdüm, kardeşlerim büyüdü, okula gitmeye başladık. Babam bize para bile göndermiyordu. Annem o yüzden çalışmak zorunda kaldı. Türkiye'ye gitti, orada çalışmaya başladı. Size söylemeyi unuttum. Ben aslında Azerbaycanlıyım. Annem Türkiye'de çalışıp bize para gönderiyordu. Bize de büyük babam bakıyordu, yani dedem. Ama çok bize çok işkenceler yapıyordu. Yani ama annemin bundan haberi bile yoktu. Ama sonralar haberi oldu. Gelip bizi kurtaracağına söz vermişti. Dedem bana çok işkenceler yapıyordu. Hatta kardeşlerime de. Ben çok üzülüyordum gerçekten. Ben gidiyordum odamda oturup ağlıyordum. Hatta geceler yattığımda bile hiç kimse ağladığımdan haberi yoktu. Hiç kimsenin ağladığımdan haberi yoktu. Ben aylarca değil yıllarca sabrettim. Beş yaşımdayken babamı kaybettim. Babam gitti, bizi terk etti. Ve dokuz yaşındayken annem çalışmaya gitti. Şu anda on üç yaşındayım. Artık çok mutluyum biliyor musun? Çünkü annem geldi bizi kurtarmaya. Yani annem geldi bizi alacak ve Türkiye'ye gideceğiz. Artık orada okuyacağız. Artık çok mutlu olacağım diye çok seviniyorum. Biliyor musunuz? Çok dua etmiştim. Gerçekten her şeyin mükafatı duadır. Siz de Allah'a dua etmeyi eksiltmeyin lütfen. Eğer her şey kötü gidiyorsa Allah'a çok çok şükredin. Çok çok dua edin. İnşallah her şey düzelecek. Benimkinin düzeldiği gibi. İnşallah bundan sonrası da iyi olacak, eminim. Aslında size anlattığım kısa bir hikayeydi. Bunun daha çok uzunu var. Ama artık anlatmak istemiyorum. Çünkü anlattıkça üzülüyorum. Konuştukça aklıma çok şey geliyor. Ama artık yeter. Sizi çok seviyorum.